Karşı rakibin ayağına yüreğine sağlık. Çok güzel maç oldu. Yani şunu söylemem lazım. Geriden gelip kazanmayı başladık artık. Geçen hafta da geri düştük, kazandık. Yani inanılmaz bize bir hırs var. İnanılmaz mücadele var bizde. Yani takımı gerçekten yürekten kutluyorum. Hepsi son terine kadar. Yani son mücadele bırakmıyoruz. Bırakmayacağız. Yani bugün aramızda ben Çağrı'ya bu galibiyeti armağan ediyorum. İnşallah en güzel yerlere geleceğiz. Karşı rakibin ayağına sağlık. Kendi takımı kutluyorum. Böyle üstte galibiyet almaya inşallah devam edeceğiz. Teşekkür ederim.
Özellikle ilk yarının sonlarına doğru Bedirhan hamlesi geldi. O dakikadan sonra maç biraz değişti diyebilirim sizin adınıza.
Aslında ben geçen hafta da böyle bir taktiksel değişiklik yaptık. 4-1 dedik. Geçen hafta bir taktiksel bir değişiklik yaptık. Aslında ben Bedirhan'ı gizli oyuncu olarak tutuyorum. Yani böyle geri düştüğümüz maçlarda oyuna girip değiştirebiliyor. Yani geçen hafta da bu taktiği uyguladık. Bu hafta da uyguladık. Demek ki taktiğimiz biraz işe yarıyor. Bunun sonucunu alabiliyoruz. Yani böyle oynamaya devam edeceğiz inşallah.
Teşekkür ederim. Önümüzdeki maçta başarılar.
Rica ederim, sağ olun.